Merhaba arkadaşlar, Altınkum Mahallesi'ndeyiz. 42 tane villamızdan son 2 tane kaldı. Özel istekle aşağıdan bir villa çekeceğiz. Hep genelde yukarı taraftakileri çekmiştik. Bir abimiz Almanya'dan aşağı tarafı da çekmemizi istedi. Ben de bu arada çekip hepinize göstermek istedim. Güzel bir villa arkadaşlar. Son 2 tane kaldı dediğim gibi. 42 tane villamız satıldı. Havuzlu, güzel, geniş, denize 400-450 metre mesafede. Ayrı mutfaklı güzel villalar arkadaşlar. Şimdiden iyi seyirler. Tekrar merhaba arkadaşlar. Sitemiz daha önce de bahsettiğim gibi 42 tane 3+1 ayrı mutfak villadan oluşuyor. 2 adet çıkışı var. Biri alt tarafta, biri de burada. Üst taraftaki villalarımızın kendine ait her iki villaya bir giriş düşecek şekilde müstakil girişleri mevcut. Yan tarafımızda, diğer tarafımızda yol tam ortada kalıyor. Yani toplamda 4 tane yolun ortasında kalıyor sitemiz. Geniş bir havuzumuz var. Ön tarafta bir adet, alt tarafta da son bir adet kaldı. Diğerleri satıldı. Bunlar da yeni sahiplerini bekliyor. Hemen karşı taraftaki, biraz yakınlaşayım. O ortada gözüken iki tane blok otel yeni açıldı. Tuntaş sahiline 0. Denize maksimum 450 metre mesafede. Güzel villalar arkadaşlar. Bunların hepsi satıldı. En son yukarıda bir tane de Demet Hanım'a verdik. Burada da bir teyzemize vermiştik. Villamızdan birer tane. Alt taraftan özellikle istediler. Çünkü yaşlı aile bireyleri varmış. Onların girişi çıkışı için daha iyi olacağını düşündü. Burasını tanıtacağım. Rahatlıkla giriş çıkış yapılabilecek elektrikli scooterlar ya da elektrikli sandalye ile giriş çıkış yapılabilir rahatlıkla. Burada geniş bir havuzumuz var. Şu anda eve taşınanlar var karşı bloğa. Geniş bir havuzumuz var arkadaşlar. Olimpik havuz. Gerçekten çok geniş. Karşı tarafta hemen banyo, lavabolar mevcut. 42 villada genel olarak hep yurt dışında oturan vatandaşlarımıza satıldı. Sessiz, sakin, güzel bir muhit. Çevre çok iyi arkadaşlar.
Dediğim gibi bu villayı tanıtacağım. 3+1 ayrı mutfak ve ön alan bize ait. Hemen yanında bir alanımız var. Bu çamlardan itibaren sol kısım yine bize ait. İstenirse bu çamlar komple çam ağacı dikilerek ayrılabilir. Yan tarafla bağımsız olabilir. Yani ön tarafa güzel bir masa sandalye konulabilir. İstenirse arka bahçesi de aynı şekilde geniş. Geçen gün de şu videoyu tanıtmıştık hatırlarsanız. 1 milyon 550 bin lira satış fiyatı vardı. Arka bahçemizde bu şekilde arkadaşlar. Yine çamdan itibaren bize ait. Duvardan itibaren bizim alanımız. Güvenlikli site içerisinde güzel bir ev arkadaşlar. Bahçe bakımınız, 7/24 güvenliğiniz, aidatlara dahil şu anki aidat fiyatı da 200 TL. Giriş kapısından girdiğimizde sol tarafta salon, hemen onun önünde de alt kattaki lavabomuz var arkadaşlar. Sağ tarafta da salon kısmımız var. Ben soldan başlayayım. Burada güzel bir vestiyerimiz var. Daha önceki videolarda da izleyenler görmüştür. Hemen onun karşısında, vestiyerin karşısında da güzel bir lavabomuz var arkadaşlar. Karşı tarafa dolap yapılacak. Onun yanında da gerçekten geniş bir salonumuz mevcut. 30 metrekareye yakın, hatta üzerinde de olabilir metrekaresi. Ön tarafa çıkışımız da var burada. Karşı tarafımız komple yeşil alan olduğu için. Bir de arkadaşlar buranın cephesi, yani ön taraf doğu, arka taraf batı. Bunun da avantajları var. Burada da bir mutfağımız mevcut. Yine buradan da arka bahçeye çıkışımız var. Mutfak da güzel arkadaşlar. Kullanışlı, gayet şık, güzel bir mutfak.
Üst katta da iki tane odamız, bir banyo lavabomuz var. Üst kata çıktığımızda sağlı sollu iki tane odamız mevcut. Sol taraftaki odamız çocuk odası olarak değerlendirilebilir ama geniş bir balkonu var. Çocuk odası sayılamayacak kadar da geniş arkadaşlar burası. Orta kattaki banyo lavabomuz da gayet geniş, kullanışlı. Güzel bir banyo lavabo. Karşı tarafta makine için yer ayrılmış. Hemen sol tarafında da yatak odamız var arkadaşlar. Salon kadar neredeyse, hemen hemen salon kadar geniş bir yatak odamız var. Balkonlar çok geniş arkadaşlar bu villaların. Çoğu müşterimiz site içini tercih ediyor. Bunun nedeni de daha korunaklı olması. Çünkü genelde Didim'deki ev alanların, yatırım yapanların çoğunluğu yurt dışında ikamet eden vatandaşlarımız. Onlar da senede bir ay, 1,5 ay emekli olana kadar gelip gidebildiği için genelde site içini tercih ediyor. En üst katta da yine bir odamız, ebeveyn banyolu bir odamız mevcut. Merdivenlerden çıktığımızda sağ tarafta geniş bir banyo lavabomuz mevcut. Buraya kapı gelecek arkadaşlar. Buraya kapı gelecek. Daha önceki tanıtım videomuzda diğer evde kapısı takılmıştı. İzlemiştiniz. Geniş bir odamız var. Yine buraya da dolap şeklinde bir kapı gelecek. Çok da şık ve güzel duracak. Bir de terasımız mevcut. İstenirse terasın üstünü kapatma şansınız var. Denize 400-450 metre mesafede güzel bir villa arkadaşlar. Havuz çok geniş. Şu an bütün villalar satılı. En son şu karşıdaki kalmıştı. Onu da Demet Hanım'a verdik. Yani burada son iki tane kaldı. Bir adet yukarıda, bir adet de aşağıda.
Çevremizdeki satış fiyatları, villaların satış fiyatları hemen arkamızda görmüşsünüz. Dünkü 1 milyon 550 bin liraydı. Onun yanında var yine 1 milyon 650 bin lira. Aşağıda var 1 milyon 750 bin lira civarında. Fiyatlar bu. Burası uygun bir yer arkadaşlar. Tanıtım videomuzu izlediniz. Gerçekten güzel. 2 adet villamız kaldı. 3+1 ayrı mutfak, peyzaj alanı çok güzel. Havuzu geniş. Denize 400-450 metre mesafede yürüyerek gidip gelebileceğiniz bir mesafede güzel bir villa arkadaşlar. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Uygun olmasının nedenleri geçen sene yapılan bir projeydi. Son 2 adet kaldı. Bunları da satıp başka projelere başlamak istiyor arkadaşlar. Müteahhit firma. O yüzden biraz daha fiyatı uygun, eksiksiz, her şeyiyle tamamlanmış. Sitenin 200 lira aidatı var. Başka söylemek istediğim bir şey kaldı mı diye düşünüyorum. Fiyatı 900.000 TL. Yine pazarlığımız var. Karşı karşıya getiriyoruz tabii ki. Ulaşım kolay. Yani elektrikli scooter, dediğim gibi tekerlekli sandalye ya da bilimum o gibi araçlarla rahatlıkla girip çıkabileceğiniz bir yer. Güvenlikli bir yer. 7/24 güvenliği var. Bahçe bakımı yapılıyor. Güzel bir site arkadaşlar. Son 2 adet kaldı.